Nallıhan'da bin dokuz yüz otuz bir yılında dünyaya gelen Ayhan Sümer, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ankara'ya gelmiş. Çocuklarının eğitimi için başkente göç eden din adamı Mustafa Sümer, ülkesine ünlü bir doktor, ünlü bir kadın yazar, ünlü bir tiyatrocu ve vergi rekortmeni bir iş adamı armağan ederek yaşama veda etmiş. Ayhan Sümer çocukluğunu şöyle anlatıyor.
Hafız Mustafa Sümer, ilçenin en müteşebbis, en çalışkan insanı. Nallıhan'ın tiftiğini, kozasını, pirincini İstanbul'a götürüp satabilen çalışkan bir insan. Annemiz Emine İsmet Sümer, Saraybosna asıllı. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Nallıhan'da yalnız bir tek ilkokul var. Abim Doktor Cazip Sümer, ileride iyi bir doktor Cazip Sümer, ilkokulu bitirdi. Babam bir sene yatılı okula gönderdi. En çok vurgulamak istediğim nokta hafız olan Mustafa Sümer'in kız çocuğunu Ankara'ya getirip okutması ve onun da Türk Edebiyatı'nda almadığı ödül bırakması Adalet Ağaoğlu olması. Eğer babam bu kararı vermeseydi Adalet Nallıhan'da kalıp bir evlilik yapacaktı, kalacaktı. Aile karar verdi. dokuz yüz otuz sekiz senesinde babam Nallıhan'daki işlerini tasfiye ederek yavaş yavaş Ankara'ya dokuz yüz otuz sekiz senesi bir Eylül ayında göç ettik. Ben tabii erken yaşlarda babamın Ankaralı Fevzi Çadırcı'dan aldığı tuhafiyeci dükkanında babama yardım etmeye başladım.
Evet.
Daha ortaokul talebesiyken, lise talebesiyken. Böylece ticarete ben ayak astım. Öbürleri okudular. Ben Gazi Lisesi'ni bitirdim. Ankara yeni başkent olmuş. Ev sıkıntısı var. Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevki Esendal'ın bir romanı vardır. Babam da ev arıyor, ev arıyor, bulamıyor. Nihayet gene üç tane başka ailenin yaşadığı yerde iki odalı bir evi buluyor. Gazi Lisesi'nin karşısında Hacı Doğan Mahallesi'nde. Bizim komşularımız, aynı evi paylaştığımız komşularımız, bakanlıklar inşaatta çalışan Macar işçiler. Efendim, matbaacı Hüsamettin Bey, özel idarede çalışan Sungurlu Bilal Bey ve biz dördüncü aile. Babam Nallıhan'daki bütün malını mülkünü sattı. Meşrutiyet Caddesi'nde yirmi beş bin liraya bir apartman aldı, yeni bitmiş. Efendim biz o iki, dört ailenin oturduğu evden birdenbire babamın o aldığı yağlı boya kokan, elektriğini açtığı zaman yanan, efendime söyleyeyim, musluğunu açtığı zaman suyu akan, hava gazını açtığı zaman hava gazı, bir sanki bir sınıf atladık. Abim Erdal İnönü'nün sınıf arkadaşıydı. Adalet Ağaoğlu Özden İnönü'nün sınıf arkadaşıydı. Böylece biz birdenbire çok çabuk adapte olduk.
Ulus'ta Çankaya'yı bağlayan Atatürk Bulvarı ve etrafındaki Yenişehir semti yeni kurulmaktadır. Başkentin en itibarlı semti burasıdır. Milletvekilleri, bürokratlar, sanat dünyasından önemli isimler buralarda ev, apartman yapmaktadır. Ayhan Sümer o günleri anılarında şöyle hatırlıyor. Yenişehir neresi? Kabaca tarif edersek kolejden Demirtepe Köprüsü'ne, Sağlık Bakanlığı'ndan Kocatepe Camii'ne kadar günümüzde ancak birkaç örneği kalan bahçe içinde müstakil evlerle kaplı bir alan. Apartmanlar da var, imara uygun şekilde ama o günlerde kat mülkiyeti diye bir kavram olmadığı için apartman bir kişiye ait, yapımı için de çok para gerekiyor. Bizim apartmanın üst katı tek daire, biz oturuyoruz. Diğer katlar ikişer daire. Dairelerden elli lira kira alınıyor. Ressam Burhan Doğançay, yazarlar Ahmet Kutsi Tecer, Fahri Aksoy, Adalet Ağaoğlu, Azra Erdoğan Çaplı, Refik Ahmet Sevengil, ayrıca unuttuklarım da vardır. Sadece bizim çevremizde oturanlar. Bu caddenin panoraması size o günkü kültür seviyesini gösterecektir sanıyorum. İzmir Caddesi'ne girişte sağda bugün Bankaoğlu sanıyorum, Kutlu Pastanesi, karşısında da Özen Pastanesi vardı.
Kutlu Pastanesi'nde akşam olunca violonselle ve piyano ile oda müziği yapılırdı. Ve Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, efendime söyleyeyim Baki Suha Ediboğlu gibi e, nun, e, tanınmış edebiyatçılar ayda bir kere orada toplanırlardı. Biz de Adalet'le ben de edebiyata meraklı olduğumuz için üç beş arkadaş onların yanındaki bir masada koşullanırdık ve onları dinlerdik. Bir gün Ahmet Muhip Dıranas kalktı. Herkes derdi ki bu ay ne yaptınız? Herkes kendi ben şunu yazdım, ben bunu yazdım. Ahmet Muhip Dıranas da cebinden çıkarttı. Ben de bir yeni şiir yazdım dedi. Fahriye Abla şiiri.
Evet.
Evet. Fahriye Abla şiirini ilk defa o anda yazılmış olduğu ve el yazısından yazdığı şeyden kendi ağzından duydum. Bunu niye anlatıyorum? Ankara'da öyle bir kültür vardı. Yani Ankara, efendim İstanbul'dan bile tiyatro seyretmeye, opera seyretmeye, e, İstanbul'dan bile Ankara'ya gelinirdi.
Gelenler olur.
Ankara hakikaten kültür bakımından, eğitim bakımından bir başkent olmaya layık bir şehir idi.
Yenişehir'de bir de piknik vardı. Bulvarla Tuna Caddesi'nin kesiştiği köşede, Ankara hayatında önemli rolü olan bir yerdi. Babaları İsa Önat'ın Halde dükkanı vardı. İki oğlu Reşat ve Vahit Önat pikniği açtı. Sabah erkenden akşam geç saatlere kadar hizmet verdiler. Bütün mamulleri çok güzeldi. Ayrıca serviste çok çabuk olurdu.
Ankara'da başka yerlerde olmayan fıçı birası, Arjantin denilen küçük boy bardak espresso kahveleri için özel müşterileri vardı. Onun ilerisindeki restoran Bekir'de de piyanoyla yemek müziği olurdu. Bunların arasında da Sanatseverler Kurumu vardı. Yenişehir'de olmasa da Karpiç'i anmak gerekir. Ulus'ta Merkez Bankası'nın yanında şehir çarşısının girişinde Beyaz Rus'un sarı vodkasıyla ünlenen Karpiç lokantasının diplomattan siyasetçiye, gazeteciden bürokrata kadar müşterileri vardı. Tanıdığım gazetecilerden biliyorum, ay başında Karpiç'e gelirlerdi, ayın ilerleyen günlerinde de Posta Caddesi'ndeki Şükran Lokantası veya Kürdün Meyhanesi'nde olurlardı. Giden müesseselerin yerine onun gibileri maalesef gelmiyor. Ankara'da çok güzel yerler açılıyor ama dekorasyonla her şey olmuyor. Onun bir yaşanmışlığı var. altmışlı yetmişli yılların Ankara'sını özlüyorum. Yenişehir'deki insanların giyimini, vitrinlere bakışını, birbirlerine olan sevgi ve saygısını arıyorum. Şu anda sokağa çıkmak istemiyorum. İnsan davranışları manzarası beni üzüyor. bin dokuz yüz otuz sekizden bugüne Ankara çok büyüdü fakat sağlıklı büyümedi. Bazı değerlerin korunması lazımdı, olmadı. Saracoğlu Mahallesi, Sakarya Caddesi, Atatürk Bulvarı çok önemli yerlerdir. Birçok Avrupa başkentinde olduğu gibi burası da yaya bölgesi olmalıydı. Ticarette altmış yılı geride bırakan Ayhan Sümer'in bu yolculuğunu kendi sözleriyle aktarıyoruz. Meşrutiyet Caddesi'ne taşınınca hemen yanımızdaki Mimar Kemal Ortaokulu'na kaydoldum. Daha sonra da Taş Mektep'e devam ettim. Bugünkü Yüksek İhtisas Hastanesi'nin olduğu yerdeki okul çıkışında babamın yanına gidiyordum. Kardeşler arasında sadece ben baba mesleğine ilgi duyuyordum. Abim Cazip Sümer tıbbiyeye gidiyordu. Daha sonra ünlü bir doktor oldu ve adına kliniği de oldu. Kız kardeşimiz Adalet Ağaoğlu'nun yazarlığa ilgisi vardı, öyle de ünlendi. Küçük kardeşim Güner Sümer, hukuk fakültesinden ayrılıp Paris'te tiyatro eğitimi aldı. Oyunculuğun yanı sıra birçok da oyun yazdı. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kurucuları arasında yer aldı. İşi seviyordum, iş de beni sevdi. Başarılı olmaya başladığımda babam bir tek bu çocuk adam olacak diyordu. Yani baba mesleğini tek o yürütecek demek istiyordu. Öyle de oldu. Yedek subaylığımı bitirdim. bin dokuz yüz elli üç yılında babam işleri bana devretti, onu emekli yaptık. Müşterilerim Yenişehir, Kavaklıdere, Çankaya tarafında oturuyorlardı ve bana sizin yeriniz Kızılay diyerek istekte bulunuyorlardı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ziya Gökalp Caddesi üzerindeki bu yeri aldım ve mağaza olarak dekore ettim. Açılış kurdelesini de merhum babama kestirdim. kırk sekiz yıldır buradayım. Anafartalar Caddesi'nde gelinliğini, damatlığını verdiğim müşterilerimin şimdi de torunlarının gelinliğini, damatlığını veriyorum. Üç nesil oldu.
Nallıhan'da Nallıhanlı Çanakkale Şehitler heykelini yaptırmış, iki bin yetmiş öğrenciye burs vermiştir. Öğrenci yurdu Ankara'da. Yine Ankara'da kendi adını taşıyan Anadolu Lisesi yaptırmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü, Ankara Valiliği, Ankara Ticaret Odası, Ankara Büyükşehir Belediyesi Hizmet Ödülleri, Ankara Kulübü Büyük Seymen Ödülü almıştır.
Ama ben tabii o eski Ankara'yı arıyorum.
Biz de sizi çok arayacağız. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.